Çok yeni bir video derlemesiyle karşınızdayım. Müthiş, ilginç ve uzun soluklu bir video oldu. Arkanıza yaslanıp izleyebilirsiniz. İzlerken yer yer üzülecek, yer yer kızacak, hatta bu kadar da mı oluyor, bu insanlar nerede diyecek kadar hayretlere düşüren bir video oldu. Ayrıca bu ekranda görmüş olduğunuz kurdun kangallar ile sürekli alıp veremediği var. Uzun süredir bunu takip ediyorum. Bir kangal ile teke tek bir maçı var. Onu da kanalımda aşırı şiddet içerse de paylaşmayı düşünüyorum. Yaşlı, sakat bir kurt ancak çok inatçı. on bin beğeni özel bu videoyu da sizlerle buluşturacağım. Başlayalım. Beğeni yağmuru başladığına göre videomuz da başlasın. Bir kurt bölgeye geldi. Önce sınadı. İki tane fino var. Diğer kurt da nöbetçi orada bekliyor. Başta sınıyorlar. Diğeri de çok hararetli. Evet, şu an onu ablukaya aldılar. Ters giden bir şeyler var. Evet, zincire takıldı ama kurtlar pes etmiyor. Çatışma devam ederken diğeri iyice hararetleniyor. Ancak boyutları değil. Şöyle yakından baktığımızda artık kurdu daha hırslı görüyoruz. Burada nasıl olduysa ipten kopartıyorlar ve gidiyorlar. Ancak sürpriz bir şekilde köpeğin sahibi kurtların elinden Fino'yu kurtarmayı başarıyor. Şöyle resmini aldığımızda durumunun çok iç açıcı olmadığını görüyoruz. Ne olacak? Birlikte daha sonra öğreneceğiz. Devam ediyoruz. Müthiş bir video Ardahan'dan. Şu an kurtlar yine saldırıyor. Köpek kaçıyor ancak köpeğin kurtarıcısı sağ tarafta bir adam, yani sahibi. Kurtlar tekrardan başka bir köpek tarafından kovalanıyor. Solda da bir köpek her şeyden habersiz uyuyor. Köpek bugün şanslı gününde. Gitgide videoların ilginçliği artmaya başladı. Bir kurt şu an köpeklerin yerini biliyor. Yanında sürüsüyle birlikte geldi ama bunlar çok aşırı büyük kurtlar. Ters maskeliler, dikkatle izliyoruz. Şu an iki tane köpek çıktı. Üçüncü köpek de desteğe geldi. Evet, biraz görüntüyü yaklaştırdığımızda orada ufak bir hengame oluyor. Ancak çözemiyoruz. Daha sonra Kurtlar bir atak yapıyor, köpekler kaçıyor. Hatta birisi çok küçük olduğu için uzaktan duruyor. Ancak köpekler de kurtlar da birbirinden cesaretli. Kurtların amacı köpekleri yemek. Evet, şu an küçük köpeği gözüne kestirdiler ancak bir tanesi iki tane kangalı peşine taktı götürüyor. Küçük de tuzağa düşecek gibi. Diğer kurt yerini değiştirdi ama diğerleri gelmediği için yine şanslı günündeler. Devam ediyoruz. Sivas Altınyayla'dan müthiş bir görüntü. Yani olaylar aslında çok üzücü. Hem kurtların aç kalması hem de köpeklerin yem olması, ancak vahşi doğada işler böyle ilerliyor. Şu an bölgeyi kolaçan etti, avını aradı ve buldu. Küçük bir köpek. Ancak işler daha da ilginçleşecek arkadaşlar. Dikkatle izliyoruz. Şu an köpek kaçıyor, kurt kovalıyor. Görüntüyü biraz hızlandırdığımızda, ileriye aldığımızda köpeği tuttuğunu görüyoruz. Köpekte ufak bir direnme var hala. Ayaklarıyla kurttan tutmuş. Kurt çekiştiriyor köpeği. Demirlere sıkışmış durumda veya ipte bağlı. Tabii bundan sonrası daha ilginç. Giderken götürüyor. Aslında çok da küçük bir köpek değil. Diğer kurtarıcısı geliyor. Ancak kurdun bir bakışı gerçekten film gibi. Diğer köpek kaçtı, büyük olan. Tekrardan şansını deniyor ancak kurdun bir bakış atması yeterli. Bu da muhtemelen enikten. Kurtçu bir kangal olsaydı gözünün yaşına bakmazdı diye düşünüyorum. Devam ediyoruz. Yusufcan Terekeme kardeşimin gönderdiği Ardahan Damal'dan güzel bir görüntü. Burayı daha önce defalarca paylaşmıştım. Yine paylaşıyorum. Yerini biliyorlar her zamanki gibi avın. Görüntü uzun, ben sizler için kısaltıyorum arkadaşlar. Şu an kurt iki köpeğin arasında kaldı. Hangisini seçeceğini bilmiyor. Diğeri de tetikte bekliyor. Gerçekten insan gibi planlı bir şekilde gelmiş bir çift. Evet, köpek fark etti. Ancak zincirde olduğu için şanslı. Peşine düşüremediler. Aslında plan aşağıdakini yemekti büyük ihtimal. Yaşlı olan bugün şanslı gününde. Devam ediyoruz. Kurt hemen bölgeye intikal ediyor. Yanında diğer arkadaşı geldi. Ancak onları kovalayan bir şey var. Bakalım neymiş? Evet, bir küçük köpek var ama kesinlikle o değil. Kurtçu bir kangal devam ediyor kovalama. Diğer köpek arkadan izlemekle yetiniyor. Yani aslında bu bir tuzak. İleride bekleyen bir sürü olabilir. Daha önce söylemiştim buraya tekrardan gelecekler diye. Evet, kurtlar kaçıyor.
Kangal da tuzağa düşmüş durumda. Ancak yine bugün şanslı gününde kurt tekrardan döndü. Köpek de tekrardan kameranın görünmediği açıdan geldi galiba. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu şu ana kadar kanalda paylaştığım en ilginç, en üzücü bir olay. İki kurt ama müthiş büyüklükteler. Fark ettiyseniz terör estiren kurtlar genelde iki tane oluyor. Çünkü çok acıkmışlar. Bir ineği, düveyi Çankırı'da etkisiz hale getirmeye çalışıyorlar. Normalde bizim kurbanlarda, kurban bayramlarında altı yedi kişinin zor, güç bela yıktığı bir düveyi birazdan neler yapacak birlikte göreceğiz. Bazen sizleri videoyla baş başa bırakıp bazen de yorumları katacağım. Birazdan görüntü netleşecek. Farklı bir açıdan size vereceğim. Saldırdıkları yer çok bariz belli. Soluk borusuna saldırıyorlar ama inek de içgüdüsel olarak tecrübeli. Şu an biri arkasından gidiyor ineğin. Diğeri çevreyi kolaçan ediyor. Çatışma hala devam ediyor. Biri ayağından tuttu. İşte burada ben hayret ediyorum, bu sese uyanan olmadı mı? Daha sonra bir kangal yardıma gelecek. Gelecek mi onu birlikte göreceğiz. Evet, şu an çembere alıyorlar. Önünden dolanıyorlar. Biri de arkasından gidiyor. Kurtlar gerçekten çok aşırı büyükler. Şu an daha da netleşiyor görüntü. Birazdan açıyı değiştirdiğimde kurtların ne kadar büyük olduğunu göreceksiniz. Muhtemelen bu inek bağırıyordur. Kafaları da çok büyük kurtların. Evet, açıyı değiştirdiğimizde çatışma kaldığı yerden devam ediyor. Bir tanesi kuyruğundan tuttu, çekiştiriyorlar. Ama o köpekler gibi çekiştirip götürecekleri bir varlık değil. Burada alacakları bir darbe kurtlar için hayatının sonuna kadar taşıyacakları bir darbedir. Diğeri çevreyi kolaçan ediyor tekrardan. İnsan gibi yükselip bakıyor. Arkadaşlar, kurtlar sandığımızdan çok daha zeki varlıklar. Yani gerçekten çok çok zeki varlıklar, sadece eğitimli değiller. Eğitimli olsalar bambaşka işler başarabilirler. Evet, çatışma devam ediyor.
Diğer nöbetçi bakıyor. Kurtlar da yorulmuş durumda. Ancak biri çok inatçı. Çünkü kurtlar genelde şehirlere inip saldırdığında arkadaşlar iki şansı vardır. Ya açlıktan ölecektir ya da burada çatışma esnasında insanlar tarafından öldürülecektir. Bunu göze alarak geliyorlar. Çünkü bu mevsimde köstebekle doyamıyorlar maalesef. Sabaha karşı erken saatlerde yaptıkları bir saldırı olduğu için çok rahatlar. Şimdi birazdan köpek gelecek ama mümkünatı yok. Bu kurtlara güç yetmez. Şunların büyüklüğüne bakın. Evet, köpek geldi ama kurtlardan çok küçük. Orada bakmakla yetiniyor. Köpekler sayıca üstün olsaydı, birkaç fazla köpek olsaydı belki işler değişirdi. Biri ayağa kalkıp tekrardan bakıyor, saldırıya devam ediyor. Köpeğin havlamasını dahi dikkate almıyorlar. Köpek yardım toplamaya gidiyor. Kurdun biri aşırı yorgun düşmüş durumda. Evet arkadaşlar, aslında bu kadar uğraşmaya rağmen ineği yiyemediklerini düşünüyorsunuz. Köpek sağ tarafta izliyor. Ancak bu inek maalesef kameranın olmadığı bir açıda kurtlar tarafından yem oluyor. Arkadaşlar, videoyu beğenmenizi, abone olmanızı rica ediyorum. Birçok video sizinle birlikte olacak.